Bir yanda sevgi dolu bir aile babası, eşi ve çocuklarıyla New Jersey'nin sakin banliyölerinden birinde yaşayan, komşularının barbekü partilerine katılan saygın bir iş adamı. Diğer yanda ise Amerikan yeraltı dünyasının en korkulan, en acımasız ve en gizemli kiralık katillerinden biri. Bu iki dünya aynı bedende nasıl bir araya gelebilir? Bu, Richard Kuklinski'nin ya da daha çok bilinen adıyla Buz Adam'ın hikayesi. Onun adı on yıllar boyunca mafya çevrelerinde bir fısıltı olarak dolaştı. Kimliği bilinmeyen, ardında neredeyse hiç iz bırakmayan, yüzlerce insanı soğukkanlılıkla öldürdüğü iddia edilen bir hayalet. O kurbanlarını sadece öldürmekle kalmıyor, aynı zamanda cesetleri dondurarak polisin ölüm zamanını tespit etmesini imkansız hale getiriyordu. İşte bu şeytani yöntem ona Buz Adam lakabını kazandıracaktı. Richard Kuklinski sıradan bir seri katil değildi. O, organize suç örgütleri için çalışan, para karşılığı öldüren bir profesyoneldi. Ancak onun hikayesini daha da karmaşık hale getiren şey, içindeki dizginlenemez öfke ve öldürme arzusuydu. Mafya için çalışmadığı zamanlarda bile sırf keyif için trafikte kendisine saygısızlık yapan birini ya da sokakta yanlış bir bakış atan bir yabancıyı öldürebildiğini iddia ediyordu. Kuklinski'nin hayatı insan doğasının en karanlık yüzünü, şiddetin nasıl nesilden nesile aktarıldığını ve bir insanın nasıl iki tamamen zıt kimlikle yaşayabildiğini gösteren korkunç bir vaka analizidir. Bu belgeselde Richard Kuklinski'nin cehennemvari çocukluğundan başlayarak suç dünyasına ilk adımını atışını, buz adama dönüşümünü, akıl almaz cinayet yöntemlerini sürdürdüğü inanılmaz çift hayatı ve nihayetinde çöküşünü adım adım inceleyeceğiz. Gerçekten iki yüzden fazla insanı mı öldürdü? Mafyanın en güvendiği tetikçisi miydi? Yoksa anlattıkları narsist bir katilin kibrinden ibaret birer yalan mıydı? Hazırsanız Buz Adam'ın dondurucu dünyasına adım atalım. Hiçbir canavar bir gecede ortaya çıkmaz. Kökleri genellikle derinlerdedir. Çatlak ve zehirli bir toprakta filizlenir. Richard Kuklinski'nin kökleri de New Jersey'nin fakir ve şiddet dolu sokaklarına, kendi evinin duvarları arasına uzanıyordu. on bir Nisan bin dokuz yüz otuz beşte doğan Richard için ev bir sığınak değil, bir işkence odasıydı. Babası Stanley Kuklinski, Polonyalı bir göçmendi ve demiryollarında alkolik bir frenci olarak çalışıyordu. Eve geldiğinde içindeki nefreti ve hayal kırıklığını ailesinden, özellikle de çocuklarından çıkarırdı. Richard ve kardeşleri babalarının kemer darbeleriyle, yumruklarıyla ve bitmek bilmeyen aşağılamalarıyla büyüdüler. Annesi Anna ise dindar bir Katolik olmasına rağmen bu şiddete sessiz kalan, Hatta zaman zaman kendi öfkesini çocuklarına yönelten bir kadındı. Kuklinski, yıllar sonra verdiği röportajlarda annesinin de en az babası kadar acımasız olabildiğini söyleyecekti. Bu cehennemvari çocuklukta yaşanan bir olay, Richard'ın ruhunda asla kapanmayacak bir yara açtı. Abisi Florian, babası tarafından feci şekilde dövülerek öldürüldü. Aile, bu cinayetin üstünü örtmek için polise Florian'ın merdivenlerden düşerek öldüğünü söyledi. Richard, abisinin ölümüne ve ailesinin bu korkunç yalanına tanıklık ettiğinde henüz küçük bir çocuktu. Bu olay ona hayatının en acı dersini öğretti. Şiddet, sorunları çözebilir ve en büyük günahlar bile cezasız kalabilir. İçindeki öfke artık kontrol edilemez bir boyuta ulaşmıştı. Şiddeti ilk olarak hayvanlar üzerinde denemeye başladı. Mahalledeki kedi ve köpekleri yakalayıp onlara akıl almaz işkenceler yapıyor, onları öldürüyordu. Bu, gelecekteki kurbanlarına karşı göstereceği duygusuzluğun ve acımasızlığın ilk provasıydı. Çok geçmeden bu şiddeti insanlara yöneltti. Okulda kendisine zorbalık yapan çocukları bir bir avlıyor, onları kimsenin görmediği yerlerde öldüresiye dövüyordu. Henüz on dört yaşındayken kendisini sürekli rahatsız eden bir çete liderini demir bir çubukla öldürdüğünü ve cesedini sakladığını iddia etti. Bu onun ilk cinayetiydi ve bu cinayetten sonra hissettiği tek şey güç ve kontrol duygusuydu. Pişmanlık ya da suçluluk değil. Artık geri dönüşü olmayan bir yola girmişti. Okulu bıraktı ve sokaklara düştü. Küçük hırsızlıklar, soygunlar ve şiddet eylemleriyle dolu bir hayata başladı. New York ve New Jersey sokaklarında dolaşan, öfke dolu, son derece tehlikeli ve kaybetmekten korkmayan genç bir adamdı. Kalbindeki buzlanma çoktan başlamıştı. Babasından öğrendiği tek dili, şiddet dilini artık herkesten daha iyi konuşuyordu. Bu yeteneği çok geçmeden organize suç dünyasının dikkatini çekecekti. Çocukluk evinde ekilen nefret tohumları artık New Jersey'nin karanlık sokaklarında kanlı bir hasada dönüşmek üzereydi. bin dokuz yüz elliler ve altmışlar Amerika'sında organize suç örgütleri, yani mafya, gücünün zirvesindeydi. Bu aileler kendileri için kirli işleri halledecek, ellerini kirletmekten çekinmeyen, soğukkanlı ve sadık adamlara her zaman ihtiyaç duyardı. Richard Kuklinski tam da aradıkları profildi. O, emirleri sorgulamayan, acıması olmayan ve şiddetten zevk alan doğal bir avcıydı. Kuklinski'nin yeraltı dünyasıyla ilk ciddi teması Newark'taki küçük çaplı bir çete aracılığıyla oldu. Burada hırsızlık ve yasa dışı işler yapıyordu. Ancak onun ününü asıl yayan, inanılmaz derecede vahşi ve kontrolsüz gücüydü.
Bu ünü kısa sürede DeCavalcante suç ailesinin kulağına kadar ulaştı. Mafya, potansiyel bir tetikçiyi işe almadan önce onu mutlaka bir teste tabi tutardı. Kuklinski'nin testi, yolda yürüyen rastgele bir adamı öldürmesiydi. Ailenin bir üyesi Kuklinski'ye sokakta yürüyen bir adamı işaret etti ve ondan bu işi halletmesini istedi.
We drove someplace, I'm, I don't know where it was, it was someplace in New York. And we were sitting there for a while. We got to wherever we were going. We were sitting there for a while, and a man came in the distance. He was walking his dog, it looked like. So he said, all right, take this guy down. I said, which, what, which guy are we talking about here? So he says, the man walking the dog. So I got out of the car and I started walking towards the man. And the man was walking his dog just like a regular guy. As he passed me, I turned around and shot him. Freddie and Roy pulled up in the car. I got in the car and we drove away. And that is how I got involved with Roy, with doing things like that.
Bu anı yıllar sonra anlatırken, o anda ne hissettiğimi sordular. Hiçbir şey, sadece işimi yaptım, diyecekti. Bu duygusuzluk ve anında itaat mafya için paha biçilmezdi. Artık kapılar ona açılmıştı. Kuklinski, DeCavalcante ailesi için borç tahsildarı, tetikçi ve her türlü kirli işi yapan bir çözücü olarak çalışmaya başladı. Kısa sürede adı New York'un en güçlü ailelerinden Gambino'larla da anılır oldu. Özellikle Gambino ailesinin en korkulan ve verimli cinayet makinesi olarak bilinen Roy DeMeo'nun ekibiyle çalıştığına dair güçlü iddialar vardı. DeMeo ve ekibi ikizler metodu olarak bilinen kurbanları öldürüp parçalara ayırdıktan sonra yok etme konusunda uzmandı. Kuklinski'nin bu ekiple çalışıp çalışmadığı kesin olarak kanıtlanamasa da kullandığı bazı yöntemler ve sahip olduğu çevre bu iddiaları güçlendiriyordu. Kuklinski bir kiralık katil olarak kendi kurallarını koymuştu. En önemli kuralı kadınları ve çocukları asla hedef almamaktı. Ancak daha sonraki itiraflarında bu kuralı da en az bir kez çiğnediğini söyleyecekti. Bir diğer özelliği ise asla tek bir yönteme bağlı kalmamasıydı. Bazen silah, bazen bıçak, bazen zehir, bazen de sadece ellerini kullanırdı. Bu çeşitlilik polisin cinayetler arasında bir bağlantı kurmasını neredeyse imkansız hale getiriyordu. O bir hayalet gibiydi. İşini bitirir, parasını alır ve ortadan kaybolurdu.
Yeraltı dünyasında Buz Adam lakabı henüz tam olarak bilinmese de Richard Kuklinski adı halledilmesi gereken bir iş olduğunda akla gelen ilk isimlerden biri haline gelmişti. O, artık sokaklarda büyüyen öfkeli bir genç değil, mafyanın en karanlık sırlarını bilen en tehlikeli silahlarından biriydi ve bu silah öldürmeye doymuyordu. Bir kiralık katili diğerlerinden ayıran şey sadece tetiği çekme yeteneği değil, aynı zamanda ardında bıraktığı izlerdir. Richard Kuklinski'yi bir efsaneye dönüştüren şey, iz bırakmama konusundaki ustalığı ve kurbanlarını yok etmedeki şeytani yaratıcılığıydı. O, ölümü adeta bir sanat formuna dönüştürmüştü. Lakabının kaynağı olan dondurma yöntemi, onun en bilinen ve en zekice kurgulanmış tekniğiydi. Kuklinski, kurbanını öldürdükten sonra cesedi hemen ortadan kaldırmazdı. Bunun yerine cesedi New Jersey'de kiraladığı büyük bir endüstriyel dondurucuya koyardı. Cesedi burada haftalarca, hatta bazen aylarca, hatta kendi iddiasına göre iki yıla kadar bekletirdi. Vücut tamamen donduktan sonra onu istediği bir zamanda istediği bir yere bırakırdı. Bu yöntemin adli tıp açısından dehası şuradaydı. Ceset çözülmeye başladığında otopsi yapan adli tabip ölüm zamanını cesedin bulunduğu andan geriye doğru hesaplardı. Ancak vücut donmuş olduğu için bu hesaplama tamamen yanlış çıkardı. Polis, kurbanın haftalar veya aylar önce öldüğünü anlayamaz, cinayetin çok daha yeni işlendiğini düşünürdü. Bu da Kuklinski'ye mükemmel bir zamanlama ve mazeret yaratma imkanı tanırdı. Kurban bulunduğunda o çoktan bambaşka bir yerde, bambaşka bir hayatın içindeydi. Ancak buz adamın cephaneliği dondurucudan çok daha fazlasını içeriyordu. En sevdiği cinayet silahlarından biri siyanürdü. Siyanür doğru kullanıldığında neredeyse tespit edilemezdi ve kurbanı saniyeler içinde öldürürdü. Kuklinski, siyanürü bir sprey şişesine koyup kurbanının yüzüne sıkmaktan, içkisine veya yemeğine karıştırmaya kadar pek çok farklı şekilde kullanıyordu. Siyanürün etkileri kalp krizini taklit ettiği için çoğu zaman ölümün doğal yollarla gerçekleştiği düşünülürdü. Bu da onu ardında kurşun deliği ya da bıçak yarası bırakmak istemediği durumlarda mükemmel bir silah yapıyordu. Kuklinski yöntemlerini sürekli çeşitlendirerek polisin işini zorlaştırırdı. Bazı kurbanlarını standart bir şekilde tabancayla vurur, bazılarını boğar, bazılarını ise bıçaklardı. Hatta bir kurbanını mağaraya hapsettiğini ve yavaş yavaş fareler tarafından yenilerek ölmesini izlediğini soğukkanlılıkla anlatmıştı. Bu çeşitlilik seri katil profili çıkarmaya çalışan dedektiflerin kafasını karıştırıyordu. Ortada tek bir imza, tek bir iz yoktu. Cinayetler farklı yerlerde, farklı zamanlarda ve tamamen farklı yöntemlerle işleniyordu. Bu yüzden yıllarca bu cinayetlerin tek bir kişi tarafından işlendiğinden kimse şüphelenmedi. Kuklinski'nin acımasızlığı iş bittikten sonra da devam ederdi.
Kimlik tespitini zorlaştırmak için kurbanlarının parmak uçlarını ve dişlerini söktüğü biliniyordu. Cesetleri bazen varillere koyup nehirlere atar, bazen de ıssız arazilere gömerdi. O sadece bir katil değil, aynı zamanda bir yok ediciydi. Kanıtları, kimlikleri ve en sonunda da kurbanın varlığını tamamen silmeye çalışırdı. Bu soğuk, hesaplı ve duygusuz profesyonellik onu yeraltı dünyasının en çok aranan ve en çok korkulan adamı yaptı. Dumont, New Jersey. Ağaçlıklı sokakları, bakımlı bahçeleri ve birbirini tanıyan komşularıyla tipik bir Amerikan banliyösü. Burada Kuklinski ailesi yaşıyordu. Dışarıdan bakıldığında onlar Amerikan rüyasını yaşayan örnek bir aileydi. Baba Richard başarılı bir iş adamıydı. Eşi Barbara ve üç çocuğuyla birlikte güzel bir evde yaşıyor, çocuklarını özel Katolik okullarına gönderiyor, hafta sonları komşularıyla barbekü partileri düzenliyordu. Richard, ailesine pahalı hediyeler alır, onları lüks tatillere götürürdü. Komşuları onu sessiz, kibar ama biraz içine kapanık biri olarak tanıyordu. Kimse bu cömert aile babasının geceleri New York'un karanlık sokaklarında insanları öldüren bir canavar olduğundan şüphelenmiyordu. Bu çifte hayat, Kuklinski'nin en inanılmaz ve en korkutucu başarısıydı. Sabah çocuklarını okula bıraktıktan sonra işe gidiyorum diyerek evden ayrılır. Bazen birini öldürmek için ülkenin öbür ucuna uçar ve akşam yemeği için hiçbir şey olmamış gibi evine dönerdi. Bir keresinde ailesiyle birlikte Disney World'e giderken yolda bir işi halletmek için mola verdiğini ve birini öldürüp yolculuğuna devam ettiğini anlatmıştı. Bu iki dünya arasında geçiş yaparken hiçbir zorluk yaşamazdı. Ona göre iş sadece bir görevdi. Karısı Barbara yıllar sonra kocasının ani ve korkutucu öfke nöbetlerinden bahsedecekti. Bir an sevgi dolu bir eşken, bir sonraki an gözleri dönmüş bir canavara dönüşebiliyordu. Barbara kocasının ne iş yaptığını tam olarak bilmiyordu ama yasal olmayan işler çevirdiğinden şüpheleniyordu. Ancak sormaya korkuyordu. Çünkü kocasının karanlık tarafının ne kadar tehlikeli olabileceğini seziyordu. Yıllar boyunca Richard Kuklinski bu iki hayatı kusursuz bir şekilde dengeledi. Gündüzleri bir baba, geceleri ise bir cellattı. Yıllar boyunca işlenen yüzlerce cinayet, ortadan kaybolan insanlar ve çözülemeyen dosyalar. Polis ve F B I bu olayların birbiriyle bağlantılı olabileceğinden şüpheleniyordu ama ellerinde somut bir delil yoktu. Richard Kuklinski bir gölge gibi hareket etmeye devam ediyordu. Ancak her suçlunun bir zayıf noktası vardır. Kuklinski'nin zayıf noktası kibri ve yeni iş ortaklarına duyduğu güvendi. Çöküşü, tek bir adamın cesareti ve aylarca süren tehlikeli bir gizli operasyon sayesinde gerçekleşti. Bu adam, özel ajan Dominic Polifron'du. Polifron, hayatını tehlikeye atarak yeraltı dünyasına sızdı ve Don Provenzano adıyla zengin ve bağlantıları olan bir suçlu kimliğine büründü. Amacı silah ve zehir ticareti yapan bir şebekeye ulaşmaktı ve bu şebekenin bir üyesi onu Richard Kuklinski ile tanıştırdı. Kuklinski, Polifron'un zengin ve iş bitirici havasından etkilenmişti. Onu karlı işler yapabileceği yeni bir ortak olarak gördü. Aylarca süren bir güven inşa etme süreci başladı. Polifron, Kuklinski ile defalarca buluştu. Onunla yemek yedi, arabasında gezdi. Üzerinde her zaman gizli bir kayıt cihazı taşıyordu. Bu görüşmelerde Kuklinski yavaş yavaş çözülmeye başladı. Yeni ortağına ne kadar tehlikeli ve yetenekli olduğunu kanıtlamak için geçmişte işlediği cinayetlerle övünüyordu. Siyanür kullanma tekniklerini, cesetleri nasıl yok ettiğini, mafya için yaptığı işleri soğukkanlılıkla anlatıyordu. Bu kayıtlar polisin yıllardır aradığı kanıtların ta kendisiydi. Operasyonun son aşaması Kuklinski'yi suçüstü yakalamaktı. Ajan Polifron, Kuklinski'ye bir iş teklif etti. Zengin bir iş adamını kaçırıp fidye istedikten sonra onu öldürmesi gerekiyordu. Cinayet silahı olarak da Kuklinski'nin uzmanlık alanı olan siyanür kullanılacaktı. Kuklinski bu işi hiç tereddüt etmeden kabul etti. on yedi Aralık bin dokuz yüz seksen altı tuzak kurulmuştu. Polifron, Kuklinski'yi işin detaylarını konuşmak ve siyanürü almak için bir otoyol kenarındaki dinlenme tesisine çağırdı. Kuklinski, karısıyla birlikte arabasıyla buluşma noktasına geldi. Karısı her zamanki gibi bir iş görüşmesine gittiğini sanıyordu. Kuklinski arabasından inip Polifron'a doğru yürürken etrafı bir anda sivil polis araçları tarafından sarıldı. Onlarca ajan silahlarını ona doğrultmuştu. Kuklinski hayatında ilk kez hazırlıksız yakalanmıştı. Hiçbir direnç göstermedi. Yıllardır süren kanlı saltanatı o otoyol kenarında sona ermişti. Polis arabasına bindirilirken karısına son bir kez baktı. Barbara şok içindeydi. Kocası, saygın iş adamı Richard Kuklinski neden tutuklanıyordu? Gerçeği öğrenmesi uzun sürmeyecekti. O gün sadece bir katil yakalanmadı, aynı zamanda bir ailenin üzerine inşa edilen tüm yalanlar da yerle bir oldu. Buz Adam efsanesi, Ajan Dominic Polifron'un kurduğu ustaca tuzakla erimeye başlamıştı. Duruşma süreci kamuoyunun büyük ilgisi altında başladı. Savcılığın elindeki en güçlü kanıtlar Ajan Polifron'un gizlice kaydettiği ses bantlarıydı. Bu bantlarda Kuklinski cinayet planları yapıyor ve geçmişteki eylemleriyle övünüyordu. Kuklinski beş cinayetten yargılandı.
Bunlar yetkililerin somut delillerle kanıtlayabildiği vakalardı. Duruşma boyunca soğukkanlı ve duygusuz bir tavır sergiledi. Savunması kendisinin sadece övünen, büyük laflar eden biri olduğunu, aslında bu cinayetleri işlemediğini iddia etmek üzerine kuruluydu. Ancak jüri ses kayıtlarındaki soğukkanlı itiraflara ve övünmelere ikna olmuştu. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Kuklinski iki cinayetten suçlu bulundu ve ardarda arda iki müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Bu cezalar onun bir daha asla gün ışığına çıkamayacağı anlamına geliyordu. Daha sonraki yıllarda diğer üç cinayeti de itiraf ederek ek hapis cezaları aldı. Hapishane Kuklinski için yeni bir sahne oldu. Artık sokakların korkulan hayaleti değil, parmaklıklar ardındaki bir efsaneydi. Richard Kuklinski, Trenton Eyalet Hapishanesi'nin yüksek güvenlikli duvarları ardında kendi yarattığı efsanenin içinde yaşamaya devam etti. Ta ki on Mart iki bin altıda yetmiş yaşındayken nadir görülen bir kan damarı iltihabı nedeniyle ölene kadar. Ölümü bile bir gizem perdesiyle çevriliydi. Bazıları onun mafya hakkında çok fazla şey bildiği için susturulduğunu iddia etti. Ancak resmi neden doğal ölümdü. Buz Adam sonunda eriyip gitmişti. O, bir aile babası, bir komşu, bir iş adamıydı ve aynı zamanda içinde hiçbir pişmanlık duymayan, öldürmekten zevk alan bir canavardı. Kurbanlarının kesin sayısı belki de asla bilinemeyecek. Ancak Buz Adam efsanesi gerçekle kurgunun iç içe geçtiği, insan ruhunun en dondurucu derinliklerine açılan bir pencere olarak bizi rahatsız etmeye ve düşündürmeye devam edecek.